Bir yarışmaya gidiyormuşsunuz. Ee, sizi nasıl diyeyim yani açıkçası dereceye girip girmemeniz hiç önemli değil bence. Bu muhteşem deneyimi yaşamanız, sizi dünya çapında bir yer, bir yarışmada bu kadar çok farklı ülkeden insanların izleyecek olması ve bunu beraber yaşayacak olmanız o kadar güzel ki e, çok mutluyum sizin adınıza. E, başarılar diliyorum. Heyecanınızı
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panik anları. Güpse Özay ve Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç, Anneler Günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi: Yakacaksınız beni. Güpse Özay ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi ve Barış hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diye kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan çift daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerinin yolunu tuttular.